Film zaten batsın diye çok fazla tercih edilmeyen, uzun zamandır çalışmayan insanları seçtikleri için o insanların da filmin çok iyi olmasına ihtiyacı var. İlk başlarda kendimi izlerken nefret ede ede izliyordum. Ben hep oğlan çocuğu gibiyimdir ama böyle Efsun'dan sonra benim de biraz giyimim de değişti. Benim bütün bacaklarım yara bere içinde kalırdı. Biz bu kadar gülersek seyirci gülmeyecek. Deli deli konuşuyorum ben böyle karakterlerle ilgili. Sinemada ve televizyonda kameranın önünde aslında çok yalnız herkes. Biz oyuncular galiba çocuk gibi oluyoruz böyle durumlarda. Yaşlanmışız resmen. <laughs> Onun seti çok zordur, aman çalışmayın diye böyle kötülenen bir oyuncuya dönüşmüş. Ya Gülru diyorlar ya Efsun diyorlar sokakta zaten.
Evet, onlarla
<laughs> Yani çok zordu ama iyi ki yaptım. Hiçbir zaman şeylerden olmadım ben işte. Ay ben kendimi hiç izleyemem. Bu olmaz.
tayfa var. <laughs>
Bu olmaz.
Herkese merhaba, Sormam Lazım programına hoş geldiniz. Ben Merve Yılmaz Oruç, bugünkü konuğumuz Damla Sönmez. Merhabalar Damla Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok teşekkür ederiz. Bugün bir setteyiz, Temiz Para'nın setindeyiz.
Evet.
Nasıl gidiyor set? Bitirdiniz mi seti?
Son günümüz bugün aslında. Biraz o yüzden böyle şey, hani hafif hem heyecanlı hem buruk bir gün. Çok keyifli geçti bütün süreç. Biraz havanın en sıcak olduğu dönemlerde çalıştık. O biraz zorlayıcıydı. Yani dışarıya bile çıkmayın denilen zamanda biz böyle bayağı geniş beton bir alanda çalışıyorduk. Ama klişeye kaçmak istemiyorum. Ama hakikaten çok eğlenceli geçti set. Yani yönetmenimiz, diğer bütün oyuncu arkadaşlarım bazen şey gibi anlar yaşadık. Ee, işte sahnelerden önce prova alıyoruz. Hani o provalarda birbirimize o kadar gülüyorduk ki hani tamam biz gülmeyelim, biz bu kadar gülersek seyirci gülmeyecek falan diye böyle kendimizi kısmaya çalıştığımız, tutmaya çalıştığımız, gülmekten çekemediğimiz anlar oldu. Heyecanla da bekliyorum, çok da merak da ediyorum projeyi.
Harika. Kısaca bir konusunu dinleyelim. Daha sonra da rolünüzden bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki. Böyle farklı yerlerden gelen ve hayatta bir noktada yolları kesişmiş iki arkadaş var. Bunlar bir hata yapmışlar ve bunu da karanlık bir dünya içinde yapmışlar. Mafyaya bir hataları olmuş. Bunu telafi etmek için yollar ararken bir para var geri vermeleri gereken, kaybettikleri. Bir tanesi diyor ki film çekelim. Film çekerek işte para aklayıp paralarını aklayalım ve borcumuzu ödemiş olalım böylece deyip bir prodüksiyon kuruyorlar işte, senaryo buluyorlar. Bir fikirleri yok hiç. Nereden senaryo bulunur, yönetmen nasıl bulunur onları da bilmiyorlar. Ama bir yandan da e, filmin kadrosunu oluştururken hani bu film zaten batsın diye çok fazla tercih edilmeyen, uzun zamandır çalışmayan insanları seçtikleri için o insanların da filmin çok iyi olmasına ihtiyacı var. Böyle böyle bir çatışmadan bir kara komedi çıkıyor ortaya. Öyle konumuz.
Peki sizin rolünüz?
Benim karakterim Hande Yılmaz. <laughs> Eski bir, yani ünlü bir oyuncu eski. Ama işte bir dönem evlenmiş ve narsistik bir ilişkinin içine düşmüş, yalnızlaşmış o sırada. Sonra tabii ki doğal olarak bir boşanma takip etmiş bunu. E, boşanırken de kocası oğlunun velayetini almış bir takım iftiralar atarak Hande'ye. Ve Böyle bir dönemden sonra da Hande artık setlerde işte çok öfkeli olduğu için ve işte psikolojisi çok yerinde olmadığı için işte onun seti çok zordur aman çalışmayın diye böyle kötülenen bir oyuncuya dönüşmüş. Ee, ama bizim dizimizde bu Fatih ve Soner için, yani filmi yapan karakterler, arkadaşlar, arka, iki kafadar için e, Hande'nin filmi batıracak bir oyuncu olması çok işlerine geliyor ve onu seçiyorlar filmde oynaması için. Ama tabii ki Hande'nin de oğlunun velayetini geri alması, almak istiyor ve o yüzden de ayaklarının üzerinde durduğunu, işte kendine bakabildiğini, oğluna da bakabileceğini ispatlaması gerekiyor mahkemeye. Böyle orada da böyle bir şey var, böyle bir çatışması var.
Bir anne mücadelesi de izleyeceğiz aslında.
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Peki, ya aslında oyun içinde oyun gibi oldu sizin için biraz.
Evet, evet.
Çünkü yine orada bir oyuncuyu canlandırıyorsunuz. Peki bu anlamda zor muydu, kolay mıydı?
Yani eğlenceliydi <laughs> aslında. Zor ya da kolay diye tanımlayamam ama böyle bende şöyle bir şey oluyor. Ben işte çalışırken senaryoyu planlıyorum bir şeyleri ama sonra o kayıt denildiğinde benim daha önceden tahmin etmediğim şeyleri de çıkabiliyor o karakterin. Hem karakterin kendinden çıkıyor hem de bu çok böyle bir ekip işi hakikaten. Karşınızdaki oyuncunun verdiği bir tepkiyle sizin kurduğunuz plan yerle bir oluyor ve çok daha iyi bir şey de çıkabiliyor orada. Böyle ben oynarken şeyi fark ettim. Hande'nin kendi doğalından işte çok birebir yakınlarıyla nasıl bir maskesi var konuşurken, işte sette set çalışanlarına nasıl davranıyor, yapım tarafında nasıl ama işte o anne mücadelesini verirken çok çaresiz kaldığı yerlerde nasıl bir kadın. Böyle bunlar biraz da kendiliğinden ayrılıyor gibi oldu. Ben de karakteri izledim gibi oldu aslında. Deli deli konuşuyorum ben böyle karakterlerle ilgili. Bu tip sorular <laughs> soracaksanız daha <laughs> böyle devam edebilirim.
Yok, güzel. Aslında, eee, özümsenmiş bir karakter, eee, sizin için anladığım kadarıyla.
Çok sevdim ben Hande'yi.
E, normalde de mesela böyle ro- eee, teklifler geldiğinde size seçici misinizdir roller konusunda?
Evet, evet.
En çok dikkat ettiğiniz şey nedir?
Hikaye. Yani hatta karakter konusunda değil açıkçası. Bana işte sordukları zaman hani nasıl bir karakter oynamak isterdiniz diye bilmiyorum. Onun bir cevabı yok çünkü bence karakter hikayeyle bütün bir şey. Şey de olabiliyor mesela, bazen bir senaryo okuyorum ve karakter aslında o kadar güzel düşünülmüş ki ama senaryo o kadar iyi yazılmadığı zaman o da arada kaynamış gitmiş oluyor. Ve orada sizin de elinizde yapabileceğiniz çok bir şey yok.
Peki Temiz Para'da en zorlandığınız sahne ya da, ya da çekmekte zorlandığınız bir sahne?
Yani bir bu dizinin içinde çektiğimiz filmde bir doksanlar filmi çekiyoruz. Ee, ve böyle e, işte doks-, çingene kostümleri ama doksanlar çingenesi bir çiçekçi kız kostümleri ve böyle kaküllü siyah bir perukla oynuyorum. O sıcaklarda o biraz zorladı.
Ee, ama yine şeydi böyle, biz oyuncular galiba çocuk gibi oluyoruz böyle durumlarda. O da böyle oyunlu bir şey ya. Hani zordu ama eğlenceliydi, keyifliydi gene.
Güzel. Peki, şimdi bu bir dijital işi.
Hı hı.
Televizyona iş yapmak arasında eminim fark vardır. Daha mı konfor alanı sunuyor dijital oyuncuya?
Konfor alanı mı bu bilmiyorum. Öyle tanımlar mıydım bilmiyorum ama e, bence daha rahat ve daha çok emek verebilmenizi sağlıyor. Çünkü size gelen karakterin hikayesini biliyorsunuz. İlk bölümde ne olacağını biliyorsunuz, son bölümde ne olacağını biliyorsunuz.
Evet.
O karakterlerde bir duygusal ark vardır ve aslında karakteri başarılı yapan, işte seyirci tarafından özümsenmesini sağlayan da o aslında geçişlerdir. Onları çok daha rahat kurabiliyorsunuz. Televizyonda yayınlanan işlerde eğer bir de uzun soluklu bir işse, yüz kırk yüz elli dakika olmasından mütevellit bir yandan, haklı olarak senaristler de e, o tempoyu yüksek tutarken sizinle konuşulmuş ya da işte senaryoda o şekilde verilmiş daha önceki ve sizin böyle işlediğiniz bir özelliği, şu an gelmiyor aklıma net bir örnek ama işte atıyorum on altıncı bölümde bir anda tam ters bir şey olabiliyor. Böyle hiçbir zaman benim şeyim olmadı.
Evet.
Hani bu karakter bunu yapmaz. Yapar, her şeyi yapar karakterler. Yani insan da çünkü öyle bir şey. Ee, nasıl yaptığını bulmak gerekiyor. Galiba oyunculuğun şeyi o yani. Hani karaktere akıl yormak değil ama onu nasıl yaptığına, sebeplerine daha çok gitmek. Bazen televizyonda o nasıl zorlanabiliyor. Çünkü işte orada o, o minutajı yakalayabilmek için temponun daha yüksek olması karakterin hikayesinden çok daha önemli oluyor çoğu zaman.
Özellikle de sezonlarca devam eden dizilerde değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Yani o karakterin çok fazla değişkenliği oluyor.
Aynen öyle. Çok fazla değişkeni var. Baştan planlayamıyorsunuz. Planladığınız şey elinizde kalabiliyor bazen. O yüzden dijital tabii ki hem hikayenin bütününü bilmekle ilgili hem e, daha kısa, daha hızlı, yani daha hızlı değil de nasıl diyeyim, daha az sayfa sayısı çektiğimiz için günde e, herkes için çok daha çalışması rahat, çok daha hatta bence keyfi de çıkarılabilen işler oluyor dijitaller.
Temiz Para'nın seti kaç gün sürdü?
Altı hafta.
Eğlenceli bir set geçirdik dediniz.
Evet.
Ee, sette sanırım bir oyuncu için en önemli şey bu huzur galiba, değil mi?
Öyle, öyle.
Çünkü birlikte yapılan bir işten bahsettiniz.
Yani öyle çok kalabalık ekiplerle çalışıyoruz. Yani iki yüz kişi oluyor halihazırda o sette. Ee, ve bir yerde bir gerginlik olduğu zaman o böyle bulaşarak dağılan da bir şey. Çok uzun zamanlar geçiriyoruz birlikte.
Evet. Sorun yaşadınız mı?
Ee, yani ben set olduğu zaman hani kendi evimden çok o karavanda oluyorum.
Yani o yüzden hep böyle zaten işte atıyorum mumlarımı getiririm oraya, süslerim, ederim, böyle bir şey haline, yani yaşam alanı haline getirmeye çalışıyorum.
A, ne güzel.
Çünkü hakikaten seyyar olarak mekanlarda, o karavanda şey halindesiniz. Hani sürekli.
Orada yaşıyorsunuz bir nevi.
Ya bu, bu kadar kalabalıkla, bu kadar uzun süre, uzun saatler çalışılan bir işte tabii ki çok normal belli bir takım işte gerginliklerin olması arada, bunlar böyle şey gibi, cilveleri gibi. Ee, ama huzurlu olduğu zaman set herkes daha da çözümcü oluyor. Çok daha rahat çalışıyor. Herkes yaptığı işten keyif aldığı için, yani biliyorsunuz severek yapıldığında iş hakikaten bambaşka oluyor. Ben bu şeye de çok inanıyorum yani kamera arkasındaki hakim olan ruh hali işte seyirci izlerken bence onu tam da anlamıyor ama sanki geçiyor gibi geliyor bana, bilmiyorum yani.
Mutlaka bence de geçiyordur.
Evet, evet.
Özellikle uzun soluklu dizilerde.
Evet, evet, evet. Mesela şeyleri görebiliyordum ben işte daha önce çok uzun süren işlerimden bir tanesinde e, her şeyi söylüyorduk mesela birlikte oynadığım oyuncuyla işte tekrarları yayınlanmaya başladı.
Özellikle onlarda.
Biz ikinci sezonun sonundaydık. Böyle şey olduk ertesi sabah karavanda. Yaşlanmışız resmen diye. Çünkü hani iki sezon boyunca işte haftada altı gün, günde on iki saatlerin üstünde çalışılan bir işti.
E, bol izleyicisi olsun Temiz Para'nın.
Çok teşekkürler.
Birazcık da böyle, e, sizin sektörle ve oyunculuğunuzla alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Çok uzun yıllardır sektördesiniz. yirmi yılı a-, aştınız sanıyorum, değil mi?
Evet, ol. Geçenlerde fark ettim. Evet, ben de onu yirmi, yani on altı yaşında çalışmaya başladım. otuz sekiz yaşındayım, yirmi iki sene olmuş.
Evet, daha fazla.
Evet.
Şöyle bir geriye dönüp bugünden baktığınız olur mu? Ee, uzun bir süre çünkü. Yani oyunculuğunuza, yaptığınız işlere bakar mısınız dönüp?
Şey izlemek gibi mi tekrar öyle bir şey?
Hem izlemek gibi hem de neler yapmışım acaba bu zamana kadar diye. Ya da işte o oyunculuğunuzun o, e, gelişimine belki de bakmak gibi.
Eskiden ilk yıllarda çok izlerdim her şeyi. Tekrar tekrar izlerdim. Şöyle bir yerden izlerdim. Ee, aslında yani mesela tiyatro sahnesinde sizinle birlikte sahnede olan oyuncuyla da birliktesinizdir. O ortak bir alandır ama sinemada ve televizyonda kameranın önünde aslında çok yalnız herkes. Ee, o sırada bir reaksiyon almadığınız için de ne yaptığınızı da anlamıyorsunuz. Ben o yüzden mesela televizyon dizilerindeki bu yoğun çalışma temposu benim için bir süre sonra şu işe yaramaya başladı. İşte ben mesela sahneyi çekiyorum, en fazla altı gün sonra yayınlanıyor. Yayınlanmak zorunda zaten. Hani arka arkaya çekiyoruz, biz çekiyoruz, o yayınlanıyor. E, ve bu aslında e, çok büyük bir, e, kullanılırsa çok büyük bir nimet, bir oyuncunun yaptığı şeyi altı gün sonra hemen televizyonda görmesi. Seyirci ne tepki verecek diye de değil bu söylediğim. Yani işte siz gözünüzün şurasını şöyle yapıyorsunuz da o duyguyu o şekilde vermeye çalışıyorsunuz. Bazen geçmiyor, bazen olmuyor. Yani hani başka bir şey denemeniz gerekiyor orada. O yüzden hep bu televizyon dizilerini e, o, o Tecrübeyi arttırmak için, böyle sağlamasını almak için kullandım gibi oldu. Aynı şekilde yaptığım sinema filmlerini de açıp açıp bakıyordum ne oldu diye. Hiçbir zaman şeylerden olmadım ben işte. Ay ben kendimi hiç izleyemem.
Evet, öyle diyen bayağı bir tayfa var.
Oyuncuya bu olmaz.
<chuckles>
Bu olmaz. Yani hani bu şey gibi, atıyorum siz bir sandalye üretiyorsanız e, ürün o sandalyedir ama bizde şey de var yani ben hem işimin patronuyum hem de yarattığım şey benim. Benim o ürünü kontrol etmem gerekiyor. Yani şey bence saygısızlık da bir yandan yani ne olduğuna bakmadan onu seyirciyle buluşturmak. Ee, o yüzden çok bakıyordum, izliyordum. Ee, şimdi gene bir dizide olduğumda bakmayın yani o yaşta da değişen bir şey değil. Sürekli kendinizi yenilediğiniz bir şey oyunculuk. Şey oluyor bazen mesela geri dönüp baktığımda bir sinema filminde ah diyorum onu öyle değil de şöyle oynasaydım diyorum ama ben biliyorum o Damla onu öyle oynayamazdı işte. Çünkü hayatta şu zamanı geçirmem gerekiyordu belki de yani oradan, evet aynen öyle.
Onu Evet, bu tecrübe diyoruz herhalde buna.
O yüzden böyle bir şey pişmanlığım olmuyor hani.
Hımm.
Ya bu arada şey de değil, ilk başlarda kendimi izlerken futbol maçı izler gibi izliyordum ben. Nefret ede ede izliyordum. Hani, hani böyle şey demek istemiyorum, kendimi çok beğenerek izliyorum gibi bir durum da değil yani. Ama o sağlamasını almak, bakmak için yapmak durumunda olduğumu düşünüyordum. Dediğim gibi böyle pişman olduğum bir iş yok ama bakıp şey dediğim, hani şu an olsa bunu farklı şekilde yapardım dediğim şey çok var.
Peki kendinizle en gurur duyduğunuz iş?
Galiba Sibel ama enteresan tuhaf bir yerden söyleyeceğim bunu, gurur duymayı. Bir fotoğraf var benim elimde. Ee, Avustralya'da, Brisbane'da e, Asya Pasifik Film Akademisi'nin ödül, yani işte festival vardı orada ve son gün ödül töreni var. Ee, yönetmenlerimiz de o sırada başka bir festivaldeydi. Ben tek başımayım. Odada hazırlandım. Sonra aklıma şey geldi. Ee, Giresun'da Sibel'i çekerken sabah dört buçuklarda dağa çıkıyorduk. Ee, ve işte hani şey bile, çekim yaptığımız alan bile hani atıyorum on on beş yirmi dakika yürüyorsunuz alana. Ee, o kadar sessiz ki ve ormandasınız ki jeneratörü böyle bir kilometre öteye koysanız bile sesi gelecek gibi. O yüzden her sabah jeneratörü toprağa gömüyorlardı. Hani öyle bir yerde bir çekim yapıyoruz. Ee, ve işte bütün ormanda kalkma, çömelme, koşma, düşme vesaire bütün onları çekerken benim bütün bacaklarım yara bere içinde kalırdı. Hani bayağı akşamları hani orayı şey yapmak, dikiş lazım mı? Ay yok değil, orayı batikonla, burayı bilmem ne yap. Ve ben son günü Sibel'i çekerken ve bacaklarımı çekmiştim yukarıdan, dizlerimden aşağısına, o yaraları çekmiştim. Aklıma o fotoğraf geldi. Orada hazırlandıktan sonra böyle işte giyindim ettim, kremlerimi sürdüm, ayakkabılarımı giydim. İşte böyle pedikürlü ayaklar bilmem ne, aşırı bakımlı. Ve gene o şeyi çektim. O hala bende duruyor. Şeye benzetiyorum. Bu balerinlerin vardır ya hani aslında ne kadar zarif ve şey görünür ama yara bere içindedir o ayakları.
Yara bere içinde, değil mi?
Benim için de mesela o şeyi düşündüğümde böyle bir şey veriyor.
Yani çok zordu ama iyi ki yaptım. Çünkü bunu yapmış olmak, hani böyle bir şeye şey geçirebilmiş olmak bana şey geliyor. Ee, ben bir rolü sevdiğim zaman herhangi bir şey öğrenmem gerekiyorsa ya da atletik herhangi bir şey yapmam gerekiyorsa çok daha kolay yapıyorum ve galiba yapabiliyorum gibi bir his veriyor. Öyle bir yerde bir gurur, gurur diyebilirim o duyguya, işte o iki fotoğrafı yan yana koymak.
Ve birçok da ödül aldı o filmde, değil mi?
Evet.
O filmle beraber birçok ödül aldınız, evet.
Evet, evet.
Ama dizilerde de çok güzel işleriniz var. Özellikle e, Güllerin e, Savaşı ve e, Çukur, sizin adınız geçtiğinde belki insanların aklına ilk gelen projeler.
Savaşı. Hı hı. Çukur. Hmm. Evet, evet. Ya Gülru diyorlar ya Efsun diyorlar sokakta zaten.
On, evet, onlarla anılmak nasıl?
<laughs>
Hala onlarla anılıyor olmak da güzel olmalı, bilmiyorum. Yani insanların aklında kalmışsınız.
Güzel. Yani, yani insanların aklında kalmış olmak şey, bir etki yaratmış onlar da orada.
Evet, o roller kalmış yani. Sizi zaten biliyoruz.
Evet evet, roller kalmış. Aynen öyle.
Evet.
Şey falan da oluyor böyle. E, işte bizim ekibimizde de var, çıkmış galiba şu an. İşte Damla Hanım, ben o zaman çok küçüktüm. İşte ben Gülru olurdum, ablam Gülfem olurdu. Biz Gülru Gülfemcilik oynardık falan diye anlattıklarında bu böyle şey gibi, hani onların çocukluğuna da dahil olmuşsunuz gibi. O yüzden çok keyif verici, çok mutluluk verici. Ee, iyi hissettiriyor, özel hissettiriyor insana kendini.
Evet. Özellikle Çukur dizisi bugün de hala çok da e, bence tekrarını izleyen birçok kesim var.
Evet.
O nasıl bir deneyimdi Çukur?
Ben Çukur'a üçüncü sezonda girdim.
Evet.
Ee, ve ekip de kamera arkası da bir önceki işlerinde de birlikte çalışmışlardı. İşte bir ek, bütün ekip zaten böyle bir altı yıldır falan birlikte çalışıyorlar. Oyuncular da iki yıldır hani artık iyice böyle bir aile gibi olmuşlardı. Ee, o yüzden böyle ilk girdiğim birkaç ayda sürekli gözlemledim aslında. Ama o kadar e, o kadar sıcakkanlı, o kadar kapsayıcı, hani bir sahne çekerken de hani böyle göz göze gelip bunu böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım, şöyle yaparsak böyle bunu böyle deneyelim mi falan diye hani böyle işbirlikçi bir ekip vardı ki orada da. Ee, çok çabuk ısındım, çok çabuk girdim. Efsun'u çok sevdim. Ee, böyle bir Efsun'un şeyi vardı, bir karakteri oynarken hani her şeyi dışarıya atmak istersin ama Efsun tam tersi, bütün yaşadığı her şeyi özellikle başlarda tamamen içinde tutan bir karakterdi. E benim otuz üçüncü yaşımdaydı. Ben hep oğlan çocuğu gibiyimdir. Ama böyle Efsun'dan sonra benim de biraz giyimim de değişti falan. Öyle bir yerden etkiledi mesela beni. Çünkü şey yaptıkça Nehir vardı, onu da selamlar buradan, müthiş bir e, stilisttir. Bizim stylingimizi yapıyordu, kostümümüzü yapıyordu. Böyle Nehir beni giydirdikçe önce şeyde askıda elbiseleri görüp böyle ya emin misin falan deyip böyle sonra giyince aa Nehir güzel oldu bu falan deyip hani benim özel hayatıma kadar etkilemiş bir iş oldu. Çok özel benim için de o yüzden.
Evet.
Dijitalde Çırak da güzel izlendi sizin. O da yine tabii de, Temiz Para da tabii de yayınlanacak.
Evet, evet. Evet, evet.
Çırak'ta da Ozan, Ozan Akbaba ile birlikte güzel, onun da güzel, hatta ikincisini soran da çok var.
Aynen öyle.
Onun olacak mı bilmiyorum ama.
Çok istiyoruz yapmak e, ama e, Ozan'ın televizyondaki dizisi de hani ne güzel ki tuttu ve işte çok seyirciye ulaştı.
Evet. Uzak Şehir. Evet.
Ama demin anlattığım gibi televizyona bir iş yaptığınız zaman hayatın başka alanlarında herhangi bir şey sıkıştıramıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Öyle bir zaman olmuyor artık. Onun e, senaryosu da, Çırağın senaryosu da Birol Tezcan ve Ozan Akbaba. Ozan aynı zamanda senaristlerin, hikaye onun hikayesi.
Hı hı.
E, o yüzden de ikinci sezona hazırlanamadık tam. Ama umarım ileride hani geç de olsa bir gün yapılır. Ozan'la çalışmak çok keyifli, çok inanılmaz bir pasör. Ee, şeyi biliyorsunuz yani sahnede yeni bir şey yaptığınızda attığınız top düşmeyecek yere tutacak onu yani. Hatta size daha güzel bir şekilde atacak onu. Orada da ekibimiz de çok tatlıydı. Umarım gireriz ikinci sezonda, çok isterim.
Peki bu sezon T V için bir şeyler okuyor musunuz? Görüştüğünüz var mı?
Ya okuyorum, var ama benim hep böyle biraz şey gidiyor. Hmm, geçen sene işte Kötü Kan'ı yaptık altı bölüm.
Evet.
Geçen sene böyle bir tamam hadi televizyon yapayım ben bu sene diyordum. Ama böyle onun dışında yaptığım, yapmak istediğim o kadar çok şey var ki e, televizyon hep böyle son şeyde geliyor. Ya karakteri çok sevmem lazım, ya işte hikayeye bayılmış olmam lazım. O yüzden böyle hani televizyonda şey yapamıyorum ben. Tamam hadi ya bu işe de böyle başlayalım diyemiyorum. Bir yerden beni kapması lazım. O yüzden şimdilik yeni sezon için öyle bir iş yok. <laughs>
Bir yapımcılık kısmını da sorup bitirmek istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü, e, sizin yapımcılık yaptığınızla alakalı da bir şeyler okumuştum. Hatta bir şirket de kurduğunuzu.
Hı hı.
Bu anlamda bir hayaliniz var mı?
Var. Var. Ya şey, ben şeyi çok seviyorum. İşte bu Sibel filmiyle yurt dışında festivallere giderken e, bazı yetişemediğimiz anlarda işte demin anlattığım gibi beni Avustralya'ya yolluyorlardı, onlar Japonya'ya gidiyordu işte. Beni şeye yolluyorlardı, Chicago'da festivale yolluyorlardı, onlar dünyanın bir başka bir yerindeki gösterime gidiyorlardı. Ve gö- gösterimlerde de söyleşiler oluyor. Aynı zamanda işte atıyorum Women in Film, işte sinemada kadın paneli oluyor mesela. E, o panellerde konuşmacı olarak da istiyor sizi festival ekibi. Ben böyle başlarda ben oyuncusuyum bu filmin tam olarak hani ne anlatacağım ki? Çünkü şey bir soru sorulduğunda şey istiyorsunuz ya, onu yönetmen ya da yapımcı cevaplasın istiyorsunuz. Bana şey demeye başladı Guillaume'la Çağla. Biz yeteri kadar birlikte söyleşi verdik, sen yaparsın. Sonra ben işte o panellere katılmaya başladım. Panellere katılmaya başladıkça e, yapımcıların toplaşmalarını, onların seminerlerini takip etmeye başladım ve hikaye anlatmanın başka bir tarafını keşfettim gibi oldu ve çok hoşuma gitti. Hem Bulabildiğim kaynakları, kaynak bulamayan ama çok yapılmasının iyi olduğunu düşündüğüm hikayelerle buluşturmaya çalışıyorum. Hem de bu biz hep şikayet ediyoruz ya işte şunun hikayesi neden yapılmıyor, bunun hikayesi neden yapılmıyor. Bunu söylediğimde artık kendime e, otur o zaman Damla sen yap diyebileceğim. <laughs> O yüzden de böyle şey, oradan da iyi geliyor bana. Güzel şeyler yapacağım, yapacağız umuyorum.
Merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ağzınıza sağlık Damla Hanım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.